Merhaba dostlar, ben Kaya, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuz malum yarın itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı E B A nokta gov nokta T R üzerinden ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz T R T'nin ilkokul, ortaokul ve lise T V'leri üzerinden uzaktan eğitime başlayacak. Biz de kanal frekanslarını televizyonlarına giremeyecek olan veya girmemiş olan, giremeyen arkadaşlar için kısa bir video çekiyor olacağız. Buyurun hızlıca videoya geçelim. Evet dostlar, ekranda görmüş olduğunuz kanala ulaşabilmek için ben size menülerden frekans bilgilerini veriyor olacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Elimize kumandamızı alıyoruz. Kumandamızda gördüğünüz gibi şurada bir menü, menü butonu var. Bu menü butonuna tıklıyoruz. Bizi e, şu ekran karşılayacak. Tabii şu anda görmüş olduğunuz televizyon Beko ve Arçelik modelleri için aynı ekran söz konusu. Sizlerde de aşağı yukarı böyle bir ekran sizi karşılıyor olacak. Bu ekranın sağ alt köşesinde bulunan ayarlar butonuna tıklıyoruz. Bizi ayarlar görüntü sekmesinde görüntü, ses, kaynak, T V, A zamanlayıcı, ebeveyn butonları karşılayacak. Biz buradan dostlar kaynak butonuna geleceğiz ve aşağıda otomatik kanal arama, elle kanal arama, kanal düzenleyici, gelişmiş sekmeleri var. Biz burada elle kanal arama bölümüne gelip tuşlayacağız. Burada anten, kablo, uydu bölümleri var. Biz uydu sekmesini tıklayacağız. Karşımızda servis timi, e, servis tipi tümü, şifresiz, şifreli, transporter, sembol oranı, polarizasyon, ağ arama sekmeleri var. Biz buradan transporter'a geleceğiz. Burası önemli dostlar. Bakın on iki bin seksen dört olacak. Ben daha önce tanımladığım için tekrar tanımlamayacağım. Transporter bölümünü on iki bin seksen dört megahertz'e ayarlıyoruz. Sembol oranımız on üç bin yedi yüz elli olacak. Polarizasyon yatay olacak. Ve daha sonra bakın sol alt tarafta arama başlat tuşu var. Arama başlat tuşu için televiz-, şey, özür dilerim, kumandamızın şurada görmüş olduğunuz kırmızı butonuna tuşluyor olacağız. Tuşladığımızda şu anda arama sonuçları devam ediyor ve arama sonuçlarında bize bakın tam dört tane, e, televizyon kanalı buldu. Sağ tarafta görüyorsunuz Uçan Kuş T V, T R T EBA T V İlkokul H D, T R T EBA T V Ortaokul H D, T R T EBA T V Lise H D. Tabii onların S D'leri de var ama televizyonumuz H D ile çalışıyorsa, yani H D'yi kaldırıyorsa H D'den görüntüyü almak daha cazip olacak. E, dört tane kanal var. Bunlar yarın itibariyle dokuzda eğitim öğretime başlayacak. Tabi burada dostlar e, canlı bir şekilde karşımızda öğretmenler olmayacak. Daha önce e, bu işin erbabı olan hocalarımız e, dersleri videoya almışlar. Bunları bant üzerinden yayınlayacaklar. Peki ben e, bu ders içeriğine, yani hangi saatte hangi ders veriliyor, bunlara nereden ulaşırım diye sormak isterseniz bunlar E B A nokta gov nokta T R üzerinde e, bizlere e, ders programları, saatleri, hangi T V'de olacağı detaylı bilgilendirme E B A nokta gov nokta T R üzerinden olacak. Ve tabi burada görmüş olduğunuz kanal üzerinden de ara ara e, bu ders içeriklerinden bahsediyor olacak. Mesela T R T EBA İlkokul T V, sesi de açayım size.
eba T V Ortaokul, T R T EBA T V Lise.
Frekanslarını veriyor. E, ne şekilde televizyonumuza ayarlar bölümünden gireceğimizi ben anlattım. Bakın Kablo T V üzerinden de, Digiturk üzerinden de, T V Bu üzerinden de, D-Smart, T V Art yani Turkcell Plus T V üzerinden de bizlere ne şekilde yayın yapılacağı burada bildirilmiş.
Eğitim kesintisiz sürüyor.
Hangi kanaldan yapılacağı da anlatılıyor.
Eğitim devrimi akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Siz bunu şu anda yükleyerek nasıl izleyebileceğinizi detaylı bir şekilde buradan dostlar öğrenebilirsiniz.
Store ve Google Play'den yüklenecek. T R T ilk uygulamasından dersler izlemeye ve hatta ders tekrarı yapılabilir.
Bunu yayarsanız daha faydalı olur. Ben hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Uzaktan eğitim.
Hoşça kalın, esenle kalın dostlar.